Herkese selamlar arkadaşlar. Videomuza like atarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Senad, senin de bir genel yorumunu alayım maça dair.
Valla dün Okan Buruk hocalık dersi verdi. Herkes başladı yazmaya. Icardi çıksın, Icardi çıksın. Okan Buruk'a teşekkür ediyorum. Yani galibiyet çok değerli falan. Bu tabii ki önemli ama e, şunu gösterdi. Ben burada uzun süredir birçok yerde <coughs> ya Dzeko çıkmaz kardeşim diyorum ya. seksen beşte çıkmaz, seksen altıda çıkmaz. Bu oyuncular çıkmazlar yani. Yorgun değil mi Icardi? Yorgun halinden belli. Ama bunlar normal standart oyuncu. Standart oyuncu çıkar, normal oyuncu. Kerem'i çıkartırsın. Kerem Demirbay'ı. Normal bir oyuncu. İyi oyuncu, normal bir oyuncu. Hı hı. Sıra dışı bir oyuncu değil. Sıra dışı oyuncular çıkmaz. Bu adam sıra dışı bir oyuncu. O yüzden Icardi niye çıkmadı? Icardi çıkmalı, çıkmalı, çıkmalı. Bilmiyorum sen ne dedin? Ben e, öyle bir baktın ki acaba dedim acaba e, seni e, şey yapamadım, o yorumu dinleyemedim.
Yok. Icardi çıkmaz. Hı hı.
O yüzden e, bazı durumlar her herkes için geçerli değil. İşte Icardi için de böyle. Eğer iddia ediyorum Icardi çıksaydı Galatasaray üçüncü golü atmak yerine üçüncü golü yerdi. Bu kadar açık net söylüyorum yani. Bu varsayım, evet. Ben böyle okudum maçı. Hı hı. Icardi çıksaydı orada tuttuğu toplar, rahatsız etmesi, zekası inanılmaz şekilde rahatlatacaktı Spartak, Sparta Prag savunmasını. Bu yüzden Okan Hoca kazanabilir, kaybedebilir, berabere kalabilir. üç gol, dört gol yiyebilir, üç gol, dört gol atabilir ama e, şans faktörü diye bir şeye ben çok inanmıyorum. Eğer varsa da bu futbolda doğru yapanın yanındadır şans.
Evet.
Tabii.
Anlatabildim mi? Okan Hoca doğruları yapıyorsa şans da onun yanında oluyor. Icardi'yi çıkarmıyorsun, işini doğru yapıyorsun. Olursa olur, olmazsa olmaz. Bak oldu. Tebrik ederiz.
Ee, burada biraz Okan Hoca'yı konuşmak lazım Evren.
Hı hı.
E, çünkü bunu hep dile getiriyoruz. Yani ben daha dünkü programda, maç önü programında da söylemiştim. Düşünülenden ya da konuşulandan çok daha iyi bir teknik adam olduğunu düşünüyorum ben Okan Hoca'nın. Uluslararası anlamda da çok özel yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Dün de mesela değişikliklerde hani geç kaldı diyebilirsiniz. Zaha daha erken girmeliydi diyebilirsiniz. Anlarım bunu. Ben de düşündüm Zaha'nın daha erken girmesi gerektiğini ama şu da var. Hiç geri adım yok. Yani on kişiyken de hedef hep belli. Çünkü Galatasaray'ın D N A'sı belli, Okan Hoca'nın D N A'sı belli, Okan Hoca'nın aldığı tedrisatlar belli ve bence bu sahaya yansıyor.
Tabii. Kesinlikle. Ee, Başakşehir döneminden sonra çok teklif geldi hocaya. Zaman zaman konuşuyorduk o dönemlerde. Ben Galatasaray'a geçtikten sonra açıkçası çok fazla iletişim kurmadım Okan Hoca'yla. Ama öncesinde çok diyalogumuz vardı. Hoca bekledi. Galatasaray'ı bekledi. Hem ailevi durumundan dolayı hem de e, inandı bir projeye.
Hı hı.
Özellikle burada Metin Öztürk'ün başkan adaylığı sürecinde Biraz geri sardım filmi. Çünkü şuradan bakmamız lazım. Metin Öztürk'ün başkan adayı olduğu dönemde hoca adayı Okan Buruk'tu. Daha sonra Metin Öztürk Dursun Özbek'le birleşince listeler e, seçimde tek listeye dönünce yine o fikir masaya geldi. Başka fikirler de vardı, isimler. Okan Hoca'dan yana karar verildi ve Galatasaray açısından çok doğru bir karardı bu. İlk sene tartışıldı hoca. Hı hı. Neden? Kadro çok iyiydi. İşte Fenerbahçe'de yine çok iyiydi geçen sene. Büyük maçlarda bize bu işaretleri verdi hoca.
Bir de Fatih Terim faktörü vardı o zaman.
Doğru, e, katılıyorum. En ufak bir puan kaybında Fatih Terim ismi çıkacak hı hı. diye e, sosyal medyada özellikle yapılan yorumlar. Programlarda öyle, medyada da, ana akım medyada da. Ve büyük maçlarda Okan Hoca bize geçen sezon aslında bunları gösterdi. Ama şampiyon olduktan sonra ikinci sezonlar hep şunu söyleriz. Çok zordur büyük kulüplerde.
Evet.
İlk sezondan genelde daha zor geçer ikinci sezon. Çünkü muhafaza etmek ulaşmaktan daha zor genelde bizim ülkemizde. Çünkü takımlar hep ikinci yıllarda sorun yaşarlar, büyük takımlar. Yakın geçmişte türlü örnek var. Ama bu sezon transferde de çok yanlışlar yapılmasına karşın fazlasıyla yanlışlar yapıldı. Bakın dün kadroda iki oyuncu vardı yeni transfer. Biri Sanchez, biri Kerem Demirbay. Gerisi geçen sezondan. Ve transfere harcanan para, Sayın Erden Timur söyledi. Tarihin en pahalı takımını kurduk dedi sezon başı, hatırlayalım. Şampiyonlar Ligi'nde başarıydı hedef. Okan Hoca bize şunu gösterdi. Geçen seneki derbi maçlarındaki başarının tesadüf olmadığını, sadece kadroya bağlı olmadığını, oyuncuların onu sadece taşıdığı değil, onun da oyuncuları taşıdığını ve bir noktaya getirdiğini bize nasıl gösterdi? Barış'la gösterdi, Kerem'le gösterdi. Ee, Sanchez geldi, katkı verdi, diğerleri vermedi ama onları da sistemin içine entegre ederek gösterdi. Hala da göstermeye devam ediyor ve
Tabii dün Barış'ın pozisyonunun mesela değişimli oluşu.
tabii o maçın en önemli dokunuşlarından biriydi. beş iki üç ile bekledi Galatasaray. Barış eklemlendi çizgiye.
Aynen öyle.
Berkan bir çizgiye bastı. üç stopere döndü Galatasaray aslında. Ama top Galatasaray'dayken dörtlüye döndü.
Öyle.
Bir kere oyuncuların gelişimi çok çok önemli. İnanıyorlar hocaya. Ve şu da artık azaldı. Ona çok seviniyorum. Okan Buruk işte bu takımı taşıyamıyor. Futbolcular Okan Buruk'u şampiyon yaptı.
Geçti abi.
Bunun geçmesi bakın o kadar mutlu ediyor ki beni.
İşte o iş geçti. Kapandı canım o.
Haksızlık yapıyoruz çünkü.
Tabii işte.
Yarın öbür gün işte diğer hocalarımızla alakalı da konuşacağız programda da. Ama bakın Bayern Münih'e yaptığını yirmi yılda neredeyse hiçbir hoca yapamadı. Bu çok önemliydi. Yani en son iki bin ikide düşmüş Bayern Münih o duruma. Evet kaybetti ama geleceği kazandı. Bir oyun anlayışı var.
Tabii.
Ve Senat çok güzel söyledi Icardi çıkmaması konusu. Bakın Icardi gol attığında Vinicius sahadaydı. Daha önceki dönemlerde hep Bakambu'yu içeri attı. Hep iki forvetle bitirmeye çalıştı. Sadece risk almak değil olay.
Hücumcuyu çoğaltarak sadece risk almazsınız. Bazen oyun içinde de değiştirirsiniz risklerinizi ama Okan Hoca bize başka maçlarda başka hikayeler yazarak aslında ne kadar değerli olduğunu bir kez daha gösteriyor.
Tabii ki.
Son olarak dil konusuna geleceğim. İngilizcesi var, İtalyancası var. Anlaşabilecek kadar Fransızca da konuşuyor. Çünkü takımda çok Fransızca konuşan oyuncu var. E bu da zaten saygınlığı hak ediyor. İlerleyen zamanlarda tıpkı futbolculuk zamanında olduğu gibi umarım e, ülkemizi Avrupa'da en iyi şekilde temsil eder Okan Buruk diyelim.
Bence bu dediğin altyapısını oluşturma süreci zaten dil konusunda.
Evet.
Türkiye'nin en iyi teknik direktörü. Ne diyeyim abi yani. Ben bu noktaya e, tırnaklarıyla geldi. O Başakşehir, Beşiktaş maçları öncesi bir sallantı vardı. Kaybettiği an gidebilirdi. Hoca arayışları vardı diye duyuyordum. Hani ben Evren varken şimdi çok şey yapmıyorum ama. Ee, başarının ve çalışmanın ve özgüvenin ve cesaretin ve aklın önünde hiçbir şey duramaz abi.
Güzel.
Anlatabildim mi? Tüm tehditleri kendisiyle alakalı bitirdi. Önüne bakıyor, hata yapmıyor mu? Yapıyor. Anlattık burada Bayern maçı vesaire. Ee, sadece cesaret yetmiyor. Çünkü cesaret size bazen, mesela biz Euro doksan altıda çok cesurduk. Hepimiz gol atmaya gittik. Anlatabildim mi? Cesareti de bir deneyimden geçirmen gerekiyor. Ee, ak- akılla bir, birleştirmen gerekiyor. Bu devamında sana bir özgüven kazandırıyor. Ee, Okan Hoca'nın yolu açık. Ee, dolayısıyla e, Fatih Terim birçok insanı etkiledi.
Hı hı.
Teknik adamı, sporcuyu, hangi konuda? Cesaret konusunda, motivasyon konusunda, vazgeçmeme konusunda.
Tabii.
Ki bununla ilgili sözleri de var. Milli takımdayken hocanın hani e, son topa kadar, son e, saniyeye kadar gibi.
Vazgeçtiğinde yenilirsin.
E, ben Okan Hoca'nın da kendi kişisel karakter yapısını çok bilmiyorum ama o tedris, yani on sekiz on dokuz yaşından beri bununla büyümüş genç bir çocukken, sonra genç bir adam, şimdi olgun bir teknik adam. Erken yaşta bunu alıp cesur insanların e, bir şeyler başardığını görünce e, bu bir ekol olarak devam ediyor. Bu biraz da Galatasaray ekolü gibi geliyor bana. Hani hocanın yapısı da belki böyle olabilir ama e, hoca şeyi çok işledi. Fatih Hoca o genç jenerasyonu, genç takıma şeyi çok fazla işledi. Yani <laughs> Avrupa Kupası kazanmak falan insanların rüyasında, yani rüyasında görse anlatmazdın.
Doğru.
Ya komik falan diye gülerlerdi insanlar yani.
Burada bir ekleme yapayım. Şöyle bir fark var bence Evren.
Hani bu Z kuşağı oyuncularla çalışmak, yeni kuşakla çalışmak bu zor eski okul teknik adamlar için var ya. Okan Buruk aşırı pozitif bir insan. Her şeyde çok olumlu yaklaşıyor.
Doğru.
Mesela Icardi'yi yönetiş süreci, takım içindeki tartışmaları yönetiş süreci, bu da onun yeni hem eski okulu senin dediğin gibi kullanışını hem de kendindeki yeni okulu ortaya çıkarışını çok net ortaya koyuyor.
Şimdi aynen. Şimdi bak bu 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 birçok meslek için geçerli sevgili Erbatur. Ee, işin özü değişmiyor.
Evet.
Hiçbir şeyde işin özü değişmez.
Yaklaşım değişiyor.
Tabii o old, e, eski okul e, diye tabir edilen e, ve yenilerin, yeni gelenlerin, bu her sektör için geçerlidir, eskileri eleştirdiği ve Sezgin'in artık biz gelelim diye belki ürettiği bir tabir de olabilir ama
Ama şeyi de söyle, eskilerde yenileri eleştirirsiniz.
tabii tabii yok oraya, tabii oraya geleceğim.
Zaten sorun orada.
Ama ben şunu gördüm. Ben işin özünün yayıncılıkta da, gazetecilikte de, sporda da, futbolda da, ticarette de, ne bileyim her birçok meslekle ilgili örnek, işin özü değişmiyor.
Doğru.
Çalışmak, kendini geliştirmek, e, gereksiz maceralara atılmamak, önce küçük adımlar, sonra daha uzun adımlar vesaire uzun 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 anlatabilirim. Ama senin söylediğin, ben bugün çok genç yirmi üç yaşındaki bir kardeşimden de bir şey öğreniyorum.
Öyle tabii.
Ondan sonra bakış açımı değiştiriyorum. altmış beş yetmiş yaşındaki tecrübeli bir abimden de çok şey öğrendim. Sevmediğim insandan da bir şey öğreniyorum. Bu da çok önemli. Yani sen bir, şu bazen yok hani şey oluyor. Şimdi mesela bir insanı sevdiğin zaman görüşleri yanlış gibi gelebiliyor.
Hı.
Bizdeki en büyük problem odur.
Haklısın.
Ee, sevmediğin insanlar da kişiliği olmayabilir, karakteri kötü olabilir, bir sürü problem olabilir ya da seninle pro- kişisel problem olabilir. Bu ayrı bir şey. Ee, bu konuda açık olup, ki hepimiz insanız, ne kadar bunu yaparız bilemiyorum. Açık olup sevmediğin bir insandan bile, rakibinden bile örnek alabildiğin detaylar varsa bir noktaya geliyorsun. Dolayısıyla Okan Hoca'nın bir kompleksi yok. Çok rahat, çok doğal. Ee, ve bu doğalmış gibi de değil, doğal olduğu için doğal. Hani doğalmış gibi yapmıyor yani.
Doğru. Doğru tabii.
Ee, yapmasına da gerek yok. Ee, ve mutlu bir insan. Dolayısıyla geçen Torreira'nın da söylediği gibi gözüken o ki e, bu şekilde devam ederse hem kendisi daha çok mutlu olacak, hem Galatasaray çok mutlu olacak. İleride inşallah Türk futbolu da bu sayede daha da mutlu olacak.